Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu arada bu geçici bir Minecraft videosu demeyeyim. Minecraft haritası diyeyim. Böyle olur çünkü. Geçici çünkü arkadaşlar. Bizim kuzeyli haritamız var çünkü. Onda bayağı geliştik. Survivor'da gemi yaptık falan. Bayağı geliştik ve şunu ben bir düzeltmem lazım. Evet, düzelttim. Koyun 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 koyun. İnşallah adada olmamışızdır. Ben çünkü birazcık birazcık baktım, denizi gördüm sadece. Ama inşallah adada doğmamışızdır. İhtimal ada değil, evet. Go man, ne yapıyorsun? Aynen aynen. Huda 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 puh. Başka yok mu ya? Koyunlar bu arada bana odun kestirmedi resmen. Geçici bir harita arkadaşlar yani. Bu arada gerçek Minecraft'ta geçeceğiz kuzeyle. Yani o yüzden beklemede kalın. Yani gerçek Minecraft P'ye geçeceğiz. Yani gerçek sayılır. Zaten gerçek de. Bu biraz odun topladım. Ame. Arkadaşlar bu arada yeni karakter yaptım. Beğendiyseniz beğendim de yazın yorumlara. Evet, bir yatak yapmalık malzememiz çıktı şimdi. Şimdi hatta yapalım. Yani şöyle yapalım. En iyisi bu. Bir de balta kazma yapalım. Sonra hadi madene gidelim. Yani hemen hızlı bir başlangıç olacak. Yani bu benim az olacak. Burada gördüğüm bir maden gibi bir yer. Güzel demir bulduk.
Kömür bulduk. Hem de kömür cenneti yüklensin şuraya. Yüklenmeyecek galiba. Ben bir meşale yapacağım o yüzden. Şunu kır. Şöyle. Şöyle. Bakın. Kömür cennetine geldik. Ve 3 tanecik taş kazma. Taş kazma dedim. 3 tane taş kazma yapmayacağız. Bir tane taş kazma yaptık. Şimdi şunları kazalım. Bu arada ben bu tahta eşyaları atmayacağım. Neden söyleyeyim arkadaşlar? Ölünce bütün eşyalarımız gidiyor. En baştan başlamak zorunda kalıyoruz. O yüzden ben de yani üşeniyorum yapmaya ve gidip onları alıyorum. Sonra adamlara dalaşıyorum. Demir set olursak da taşları bırakıyorum. Taş set yok ama. Şuradan demirleri kazalım. Biraz da madene girdiğimiz için hani biraz meşale yapalım. Bayağı kömürümüz var çünkü arkadaşlar. Boşuna mı yaptık yani? Aldık bu kömürleri. Şunlardan birazcık ya. 39 saniye yeter mi? Yetmez sanki ya. Bitiyor mu orada maden? Şu taşları ona kazayım da. Bitmiyor. Tamam. Böyle gidelim. Yok yok. Bitti. Şunları da alalım. Ben <laughs> Huca. Huca.
Bitti. Niye bitti ya? Benim daha umutlarım vardı. Ne?
Aman bebek sesiyle konuşuyorum ya. Cat. Aha. Aha, iyi ki girmişim buraya lan. Ben demirlere, ben demirlere. İnşallah ilk bölümden demir set yaparız. Allah gözüm kaşındı.
Bitti.
Maden yine bitti. Abi benim girdiğim madenler galiba tükeniyor. Ha, buraya gelmiş miydik? Gelmemiştik. Ben geri gidelim. Bakalım. Başka yer yok mu ya? Abi başka yer yok ya. Neyse 10 tane demirimiz bedavadan var cebimizde. Alıp götürüyorum. Ana demedi. Orta gitti bir anda. Ufak bir hile verdi bana. Ama şurada bir maden gördüm. Burada bir maden var. Oradan çıkışmış. Şimdi ben buraya girmişim. O yüzden buraya gireceğim derken koyunu kesmeyeceğim. Koyun koyun koyun. Şimdi lan taşım yok. Hemen kasayım birazcık. Birazcık ama birazcık. <laughs> 8 tane yeterli. 7 mi? 7 mi?
Saymam ya.
Şuradan bir ocak yapayım. Etleri pişir. İlk önce sonra gidelim. Hadi gidelim. Abi koşamıyorum. Çok iğrenç bir şey. Ay bu ne? Abi haritada ne yüklenmez haritaymış ya. Maden. Vallahi orada bir yerde lav gördüm. Yemek. Vallahi buldum. Dur. Şunları al, şunları koy. Şunları al. Ha. Şimdi şunları ye. Koş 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 koş. Ay gibi yedim ama kusura bakmayın. Uço. Parkur prosuyum ya. Oradan atlayınca galiba parkur prosu olmuyor. Vito. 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 No, no. Bu arada Melisa Kilcioğlu'dan Dannin Dastana diye bir şey geldi. Bir ses. Kusura bakmayın geldiyse.
Ben bu demirleri görmedim. Cennet. Ama şunu bir almam lazım. Şimdi kazmam kırılacak ya resmen. Öyle geliyor ama durun bakalım. Demir. Hücum. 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 Abi bu ne? Çakıllara gıcık oluyorum ya. İğrenç. Pislik. Haydut. Abi kırılacak değil mi? Kırılacak değil mi bana ama ya? Her şey de kırılacak değil mi? Şunu da alayım gideyim. Çünkü kazmam kırılacak. Şu demirler burada kalacak. Ben de çok üzüleceğim. Oo, demirlere bak, demirlere. Hücum, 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 hücum. Yani bir maden keşfettik ama ben hemen bir uyuyayım. Oh tamam. Canavarlar taşıyor. Gidelim. Hadi gidelim. Demirlerimiz pişiyordu en son. Onları nerede bıraktım ben? Arkadaşlar. Hah, dur. Oh, tamam hatırladım. Zombiler falan doğmadı Allah'tan. Oh demirlerim. Şimdi ne yapabiliyoruz? Göğüslük yapalım. Okey. Koş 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 koş. Karakterimi de görün bu arada. Bakın. Çok iyi bir karakter. Video, video, video. Allah. Şimdi koş. Şurada. Boş. Burayı ben kazmıştım. Hatırladım. Demir miydi o? Ya bunu demir sandım da şurada demir var. Onu demir sanmış olamam. Heh, şunları kaz. Aa, ölüyorum. Sizden nefret ediyorum. Bu ne ya? Ver demirimi ver. İki tane miydi arkadaşlar? Arkadaşlar iki tane miydi? Abi. Düştüğüm yere bak. Uy.
Madeni kuruttuk arkadaşlar. Maden nasıl kurutulur? Hocam. Oh. Oh. Kafam. Şuraya gidelim. Kömür. Demir ver bana. Oyun bana demir ver. Kömürleri de alayım. İhtiyacım yok ama. Alalım. Hocam. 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 Ama şunları almaya üşendim arkadaşlar. Çaktırmayın. Arkadaşlar hepsi bitti, çaktırmayın. Arkadaşlar çaktırmayın, çaktırmayın. Arkadaşlar aslında o yok. Tamam mı? Yani sessiz. Aslında o yanlışlıkla meşale koydum. O meşaleyi ben burada bırakmam. Sana yar etmem oyun. Uyo. Uyo. Yapamadım lan. Uyo, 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 uyo. 6, 3, 3 daha koy. Pantolon yapıyoruz. Bir de ayakkabı yapabiliyoruz. Ve son kafamız kalıyor. Kafamız. Aman boş verin onu. Sonra bölümü bitireceğim. Adada değilmişiz bu arada. Buraya kömür koy iyice. Evet, sonra ayakkabımızı yapıyorum. Ve yaptım. Son kaskımız kaldı. O da önemli değil zaten. Kask yapmayacağım. Ve şöyle duralım ve anam yanlış yaptım. Anam ne oldu lan? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.